Herkese merhabalar, Nefis Yemek Tarifleri Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizler için hem lezzeti hem de sunumuyla sofralarınızın yıldızı olacak bir ana yemek tarifi paylaşacağım. Fırında kıymalı patlıcan tarifi. İnanın yapılışı çok kolay, mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Bu yemeğin yanına yakışacağını düşündüğüm iki farklı pilav tarifini de videonun sonuna ekliyor olacağım. Onları da mutlaka izleyin. Şimdi dilerseniz hemen fırında kıymalı patlıcanın yapılışına geçelim. Alacalı soyduğumuz 2 adet bostan patlıcanını bir parmak kalınlığında daire şeklinde keselim. Kestiğimiz patlıcanları uygun bir kap içerisine alalım. Üzerine bir tatlı kaşığı tuz serperek su ile dolduralım. Patlıcanlarımızı 15 dakika tuzlu su içerisinde bekletelim. Bu şekilde yaptığımızda hem patlıcanların acılığı çıkar hem de kararmalarını engellemiş oluruz. Daha sonra patlıcanları tuzlu su içerisinden alalım ve havlu kağıt ile güzelce kurulayalım. Kızdırdığımız sıvı yağda patlıcanlarımızın her iki tarafını da hafifçe kızartalım. Patlıcanları çok fazla kızartmaya gerek yok. Fırında da pişeceği için hafifçe kızarması yeterli olacaktır. Kızaran patlıcanların fazla yağının süzülmesi için havlu kağıt serili bir tabağa alalım ve tüm patlıcanları bu şekilde pişirmeye devam edelim. Kıymalı iç harcı için tavaya 4 yemek kaşığı sıvı yağ alalım. Üzerine yemeklik doğranmış 2 adet soğanı ilave edip soğanlar hafif pembeleşinceye kadar kavuralım. 300 gram kıymayı da ekleyerek kıymanın rengi dönünceye kadar kavurmaya devam edelim. Kavrulan kıymaya küçük küçük doğranmış 5 diş sarımsak, 4 adet sivri biber ve 2 adet domatesi ilave ederek 2-3 dakika daha kavuralım. Son olarak 1 tatlı kaşığı tuz, silme 1 çay kaşığı karabiber ve silme 1 çay kaşığı pul biberi ekleyerek domatesler yumuşayıp suyunu çekinceye kadar pişirelim. Diğer taraftan kızaran patlıcanları uygun bir fırın kabına dizelim. Üzerlerine hafifçe kaşıkla bastırarak çukurlaştıralım. Patlıcanların üzerine 2-3 kaşık kadar kıymalı iç harcımızdan yerleştirelim. Siz patlıcanların boyutuna göre miktarı kendiniz ayarlayabilirsiniz. Mümkün olduğunca dolu dolu koymakta fayda var. Sosumuz için bir kap içerisine 1 yemek kaşığı domates salçası ve 2 su bardağı sıcak suyu alalım. Salça çözülünceye kadar karıştıralım. Hazırladığımız salçalı sosu yemeğin üzerine gezdirerek dökelim.
Son olarak üzerlerine dilimlenmiş domates ve biber yerleştirerek süsleyelim. Yemeğimizi önceden ısıttığımız 180 derece fırında suyu kaynayıp domates ve biberler kızarıncaya kadar yaklaşık 15 dakika pişirelim. Lezzetine doyum olmayan fırında kıymalı patlıcan yemeğimizi sıcak sıcak servis edelim. Yanında pirinç pilavı, bulgur pilavı, ayran, cacık veya turşu enfes olacaktır. Parmak yedirtecek bu harika fırın yemeğini sizler de mutlaka bu şekilde deneyin, asla pişman olmayacaksınız. Fotoğraflarınızı açıklamalara eklediğim bağlantıya tıklayarak Nefis Yemek Tarifleri uygulamasında ilgili tarifin altına ekleyebilirsiniz. Böylece sizden sonra gelip denemek isteyeceklere de fikir vermiş olursunuz. Biliyorsunuz Nefis Yemek Tarifleri uygulamasındaki tüm tarifler deneyenlerin gönderdiği fotoğraflar ve yorumlar sayesinde çok daha güvenilir. Son olarak henüz kanalıma abone değilseniz, tariflerimi beğeniyor ve faydalı buluyorsanız abone olmayı ve yeni gelen tarifleri kaçırmamak için de zili tıklamayı unutmayın. Videoyu vakit ayırıp buraya kadar izlediğiniz için özellikle teşekkürler.